Cumhuriyetimizin başkenti, hepimizin gözbebeği Ankara'dan herkese merhaba. ABB TV ekranlarının sevilen programı Sporda Hayat Var'a hoş geldiniz. Programımızda bu hafta Gençlerbirliği'nin başarılı teknik direktörü Sinan Kaloğlu ile birlikteyiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok. Hocam geçtiğimiz sezonun ortasında Gençlerbirliği'nin başına geldiniz ve başarılı sonuçlar alarak takımı ligde tuttunuz. Ve bu da sizin kariyeriniz için önemli bir başarı.
Evet.
Bununla başlayalım mı?
Evet, öncelikle tabii geçen sezon ben ve ekibim için çok güzel bir yıl geçti. Zorlu bir yıldı gerçekten. Çünkü biliyorsunuz sezon başı ben Altay'la başlamıştım. Oradaki şartlar da çok ağır bir şartlar vardı. Orada da güzel bir şekilde başarılı olduk. Daha sonrasında da Gençler Birliği'mize geldik. Ve zor bir durumdaydı açıkçası. Ümitlerin kesildiği bir ortamdı. 7 maç kalmıştı ve rakiplerimiz de fikstür gereği hep playoff'un içinde olan, şampiyonluğa oynayacak takımlardı. Ama biz burada bir mucizeyi gerçekleştirdik. Ben, ekibim, özellikle futbolcu kardeşlerim, camia, kulüp başkanımız gerçekten çok güzel bir birliktelikle iyi bir başarı yakaladık. Bizim adımıza da güzel bir yıl geçti diyebilirim yani.
Hocam bu sene de lige iyi başladınız ve ilk 3 maçta 2 galibiyet ve 1 beraberlik aldınız.
Evet.
Bu oynanan maçların bir değerlendirmesini alabilir miyim size?
Yani evet, bu sene lig bana göre geçen sezona göre biraz daha zorlu geçiyor. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim. Geçen sezon 8-9 takım playoff'lara oynuyordu biliyorsunuz. Bunların 3'ü çıktı. Bu sene de alttan gelen takımlar da şampiyonluğa oynuyor ve üstten gelen takımların da hani hemen hemen yarısı şampiyonluğa oynuyor.
Hı hı.
Diğer takımlar da zaten biliyorsunuz kadroları aynıydı ve kadrolarını güçlendirdiler. Ama biz çalışmalarımızı çok iyi yaptık. Kampta iyi bir kamp dönemi geçirdik. Neticesinde de iyi bir başlangıç yapabileceğimizi biliyorduk. Bunun neticesinde de iyi bir başlangıç oldu zaten bizim adımıza.
Hocam ligde bu haftaki maçlardan sonra bir milli maç arası verilecek. Bu haftayı nasıl değerlendireceksin milli maç arasını?
Evet. Şimdi biz geçen sezon 18-19 oyuncumuz bizim takımımızdan ayrıldı.
Hı hı.
Ve aslında yeni yapılanan, birçok oyuncusunu yeni alan bir takımız. Tabii ki kulübümüzün bütçesine göre uygun transferleri yaptık. Başkanımız da sağ olsun bizi hiç bu konuda yalnız bırakmadı, kırmadı da. Biz de kulübün ekonomik durumunu düşünerek hareket ettik. Neticesinde bir takım oluşturduk. Ama bu takımı oluştururken de tabii ki bazıları kamp görmedi, bazıları son hafta geldi, bazıları hala geliyor falan derken açıkçası milli takım arası bizim için çok iyi olacak. Çünkü evet bir ivme yakaladık, iyi bir durumdayız ama kamp görmeyen arkadaşlarımızın da bu antrenmanları yemesi onlar için fiziksel anlamda çok daha iyi olacak.
Hı hı.
Yani biz gelişe gelişe her hafta ilerliyoruz. Bu arada bize iyi gelecek.
Hocam bir de 10 Eylül'de TSD Kupası'nda Ankaragücü'yle karşılaşacaksınız. Bu maçla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyim?
Evet, Ankaragücü köklü bir kulübümüz, dost kulübümüz. Onların da kuruluş yıl dönümleri de buradan onları da kutluyorum. Onlarla dostane bir şekilde TSD Kupası maçı yapacağız. Biliyorsunuz aslında sezon başı yapacaktık biz bu karşılaşmayı ama Eryaman Stadı'nın zemini hazır olmadığı için milli takım arasına kaydırılmış oldu. Güzel bir karşılaşma olacak bizim için. Onlar da iyi takım, biz de iyi takımız. Bu tip maçlarda zaten dostane şekilde güzel geçer diye düşünüyorum.
İyi oynayan kazansın diyelim.
İyi oynayan kazansın.
Hocam yeni sezon öncesi takıma tecrübeli ve genç futbolcuları kadroya kattınız. Yeni transferler takıma alıştı. Takımın havası nasıl? Bir de yeni yani transfer sezon bitmesine sayılı günler kaldı. Yeni transferler olacak mı takımda?
Yani beni en çok sevindiren durumlardan biri de içinde bulunduğumuz ortamın bir sevgi ortamı olması. En azından bizim kendi aramızda olduğumuz ortamda bir sevgi var. Haliyle bu da hem sahaya yansıyor, mücadele anlamında yansıyor hem de sonuçlara yansıyor. Evet, karakterli oyuncuları biraz tercih ettim. Doğruyu söylemek gerekirse. Sadece bir futbolcunun iyi olması yetmiyor. Bana göre karakterli de olması gerekiyor. Ve bizim takımımızın yani hem kulüpte çalışanlardan, oyuncularımızdan, yani etrafımızdaki herkesten güzel bir sevgi ortamı var.
Hı hı.
Güzel bir enerji alıyoruz. Bu da yansıyor sonuçlara zaten. Takımın havası bu yüzden çok iyi. İnşallah da böyle devam eder. Yeni oyuncular aramıza katıldıkça zaten şeylik çekmiyorlar, yabancılık çekmiyorlar. Çünkü bu ortamın içine girer girmez hemen ayak uyduruyorlar.
Hı hı. Aynen, bir aile ortamı var diyorsun.
Evet.
Peki Gençlerbirliği olarak bu seneki hedefleriniz nelerdir?
Açıkçası biz bunu daha önce de söyledim. Haftadan haftaya ilerliyoruz. Biz iyi bir takımız. Kolay yenilecek bir takım değiliz. Bunu da zaten maçlarda gösteriyoruz ve daha da iyi olacağız. Bu sezon yeni bir diziliş deniyoruz. Yeni bir sistem deniyoruz. Bunu çalışmak gerektiriyor. Biraz teferruat gerektiriyor bu sistem ama her geçen gün daha çok çalışıyoruz ve maçlar oynadıkça da oyuncular bu dizilişi, bu sistemi daha da iyi öğreniyor ve o yüzden de daha iyi olacağız. Maçtan maça gidiyoruz. Maçtan maça her maçı yenmek için çıkıyoruz. Bunu futbolcularıma söylüyorum. Ama böyle yenmeye devam ettikçe bakalım nerede olacağız hepimiz göreceğiz.
Hocam bir de her takımın olmazsa olmaz bir taraftar grupları vardır. Sinan Kaloğlu olarak Gençlerbirliği taraftarlarına buradan mesajınız var mı?
Ya ilk geldiğim günden itibaren bana çok desteklediler ve beni çok sevdiler. Hala da seviyorlar. Gerçekten onlardan bu sevgiyi iyi hissediyorum ve ben de onları çok seviyorum. Onlar bizi hiçbir deplasmanda yalnız bırakmadılar. Maçlarda da yalnız bırakmıyorlar. Yani açıkçası biz onlar için varız. O yüzden onları mutlu etmek için her şeyi yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz zaten.
Hı hı.
O yüzden onları çok seviyorum ve bizi desteklemeye devam etsinler.
Hocam Gençlerbirliği altyapısına yetişen Arda Güler dünya devi Real Madrid'e transfer oldu ve bu hepimizi açıkçası benim olmak üzere herkesi gururlandırdı.
Evet.
Gençlerbirliği altyapısından yeni yıldızlar yetişecek mi? Hedefiniz var mı?
Evet, ben inanıyorum yeni Ardalar tabii ki kulübümüzden yetişecek. Çünkü Gençlerbirliği Kulübü bu alanda ekol olmuş sayılı kulüplerden biridir Türkiye'de. Biliyorsunuz Türkiye'de yıllarca milli takımlara, Avrupa'ya, hatta buradan Real Madrid'e bile oyuncu göndermiş bir takımdır.
Hı hı.
O yüzden şimdi altyapı koordinatörümüz, altyapı hocalarımız hepsi çok iyi çalışıyorlar. Seçkin Hoca zaten biliyorsunuz yıllarca burada görev aldı.
Hı hı.
O da benden biraz önce geldi. O yüzden o da güzel çalışmalar yapıyor şimdi. Çok değerli hocalara sahibiz altyapıda. İşte biraz imkanlarımız, altyapı anlamında imkanlarımız biraz kısıtlı. O yüzden sağ olsun Mansur Yavaş Başkanımız sahayla alakalı bize yardım etti altyapı çocuklarına. O hep yardım ediyor zaten.
Hı hı.
Şimdi onların bir sahası var, yenileniyor. O çok güzel bir saha olacak onlar için. Çok eski bir sahaları vardı çünkü Sunun içinde. Bu tip şeyler altyapıları hem geliştirir hem de birlikteliği arttırır. Gençlerbirliği inanıyorum ki hem bizim üstte başarımız hem alttaki hocalarımızın başarısıyla tekrardan eski günlerine dönüp yeni Ardalar çıkarabilir.
Peki hocam, Avrupa'da yakından takip ettiğiniz bir lig veya bir takım var mı?
Yani tabii ki Avrupa liglerini sürekli takip ediyoruz. Bütün günümüz zaten kulüpte geçiyor. Burada maçları hep hocalarla birlikte seyrediyoruz. İngiltere Premier Ligi'ni, işte İspanya Ligi'ni, İtalya Ligi'ni, Alman Ligi'nde kendim oynadım zaten. Oraları hep takip ediyoruz yani, evet.
Avrupa'da bir zamanlar Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi fırtınası vardı. Şimdi Ronaldo Arabistan'da, Messi de ABD'de top koşturuyor. Siz bunlardan hangisini daha çok beğeniyordunuz iki futbolcudan? Yani beğendiniz.
Ya ikisi de farklı özelliklere sahip oyuncular. Bana göre hani kıyas yapılmaması gerekir. Ama skor anlamında tabii ki ikisi de büyük skor üretti. Ha, şimdi tabii şunu diyebilirsiniz. Ronaldo 3-4 tane büyük ülkede oynadı, futbol ülkesinde oynadı ve kendini kanıtladı. Hani Messi daha çok İspanya'da ve son dönem Paris'te oynadı diyebiliriz. Ama neticesinde yani ikisinin de başarıları ayrı, skorları aynı neredeyse.
Hı hı.
O yüzden ikisi de ayrı futbolcular diye düşünüyorum ama iyi futbolcular. Evet, ikisi de değişik ülkelere gitti. Amerika ve Suudi Arabistan'a ayrıldılar. Bence olumlu bakıyorum ben buna. Neden? Çünkü futbolun tüm dünyaya gitmesi lazım. Yani tüm futbolu tüm dünyaya götürmemiz lazım. Futbolun gelişmemiş ülkelerine de futbolun gitmesi lazım. İşte bu tip yıldızlar öyle yerlerin futbolda gelişmesini sağlıyor. Bence olumlu. Çünkü oradaki çocuklara da, oradaki insanlara da örnek olabilecek bir davranış diye düşünüyorum.
Hocam Avrupa liglerinde çok sayıda başkent takımı liglerinde şampiyon olurken ligimizde henüz bir başkent takımı şampiyonluğunu tadamadı.
Evet.
Sizce ilerleyen zamanlarda böyle bir başarı elde edebilir miyiz?
Ya bence evet, bu bir üzücü durum. Belki de bilmiyorum, hani araştırmak lazım ama benim de bildiğim tek şampiyon olmayan başkent Ankara öyle.
Maalesef.
Bence olabilir aslında ama bence Ankara'nın önce beraber olması lazım.
Kesin.
Yani şimdi Yıllar önce Trabzonspor biliyorsunuz bu Galatasaray, Fener, Beşiktaş şampiyonluk serilerine son verdi. Ama bunu son verirken de şöyle bir şey oldu. Karadeniz Birliği gibi bir şey ortaya çıktı <laughs> aslında. Hani Trabzonspor o Karadeniz Birliği'nden çok yardım aldı. Hani maçlarında falan. O yüzden hani bence Ankara'nın da kendi içinde önce bir birlik olması lazım. İyi bir plan yapması lazım. Gerçekten hani şampiyonluğa oynayacak üst lig, alt lig fark etmiyor. Hangi takım olursa olsun bence hep birlikte bu takımları desteklemeliyiz. Altyapıları desteklemeliyiz. Gençlerimize biraz daha altyapılara çekebileceğimiz ortamları yaratmalıyız diye düşünüyorum.
Sinan Hocam, değerli katılımlarınız ve hoş sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben son bir şeyler söylemek istiyorum buradan.
Tabii ki hocam.
Biz tabii burada köklü bir camiayız ve başkanımız ve yönetimimiz gerçekten ellerinden gelen en iyisini yapıyor. Biz de burada elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. Tabii Ankara'nın biraz daha Gençler Birliği'ne sahip çıkması gerekir.
Kesin.
Ama ben ayrı bir teşekkürü sevgili başkanımız Mansur Yavaş Bey'e iletiyorum buradan. Kendisini çok seviyoruz ve bize de iyi bir destek oluyor. Desteklerinin devam edeceğini de biliyorum. O yüzden buradan bize verdiği desteklerden dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Bizler de başkanımız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Gençler Birliği'nin başarılı teknik direktörü Sinan Kaloğlu ile yapmış olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.